Evet arkadaşlar, öncelikle herkese selamünaleyküm. Videonun başında da izleyeceğiniz kesitlerden dolayı diyebilirsiniz, bunlar ne yapıyor, ne iş yapıyor, bu videonun amacı ne diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün köyümüzde bir su patlağı meydana gelmişti ve yol durumlarımız kötüydü. Yolumuz çamur olmuştu. O yüzden yolumuza şimdi kum çekmeye gidiyoruz. Aslında video çekmeyi istemiyordum, yani video çekmeyeyim dedim ama bir de dedim yeni YouTube kanalımızı açtık. Kanal boş kalmasın, video yükleyelim dedim ve kameralarımı açmış bulunmaktayım. Şimdi nereye gidiyoruz? Kum doldurmaya gidiyoruz. Üstüm başım biraz dağınık olduğundan kendimi çekemiyorum. Kusura bakmayın. Ve de telefon tutacağı da yanımda olmadığı için telefonu da bir yere sabitleyemedim. Yani eğer bir sarsıntı veya başka bir şey olursa şimdiden kusura bakmayın diyorum. Şimdi kum doldurmaya doğru gidiyoruz. Yani bugünkü videomuzun amacı da bu. Kum dolduracağız, kum çekeceğiz. Bizim diğer traktör de önden gidiyor şu anda. 480 ve köyümüzün kepçesi de önden gitti. Kumumuzu dolduracağız inşallah. Bir 4-5 sefer doldurup atarız. Şimdi biz bir kum doldurmaya doğru gidelim. Kumumuzu doldurunca tekrar videoyu başlatalım. Arkadaşlar şimdi kum doldurma alanımıza gelmiş bulunmaktayız. Kepçemiz çalışıyor. Bu da bizim emektar 480. Şöyle dolduruyoruz. Bakalım ne kadar dolmuş. Şöyle bir çıkalım. Aa! İşte biraz var. Evet. Babam da bakıyor şimdi nasıl, ne kadar dolu. Fiyat çekebilecek mi diye. Bu da bizim koca olan arkadaki. Şimdi ona da doğru. Ona da dolduracağız şimdik. Evet, bizim Fiat gidiyor. Şöyle bir uzaktan alayım yukarı doğru nasıl çıkıyor. Şöyle biraz dik bir yer çıkışı.
Canavar ya. Kara duman salarak çıkıyor maşallah. Evet, şimdi kepçeyi bekletmeden ben hemen gideyim. Traktörü yanaştırayım. İlerleyen zamanlarda görüşürüz. Evet arkadaşlar, çekime devam. Gördüğünüz gibi siz tabi görmediniz, ben bir araba attım geldim. Arkamda da gördüğünüz gibi bunu yükledik, gidiyoruz bakalım. Kepçe kumu dağıtmaya gitti şimdi. Babam attı iki araba. Şimdi ben de onu da atınca dört araba olacak. Dört araba olunca da orası bayağı birikecek. Ondan sonra da sıkıntı yani, dökemeyeceğiz. O yüzden kepçe bir dağıtmaya gitti. Bakalım dört araba yetecek mi? Dört araba yeterse de daha fazla taşımayacağız. Evet, öyle devam ediyoruz yani. Şimdilik bir şey yok. Çekimine devam. Yani yaptığımız bir şey yok şu anda. Sadece çalışıyoruz, sürüyoruz. Devam edeceğiz. Şöyle siz şimdi burayı hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz. Kum yerine doğru gidelim. Getirdiğimiz yer pek fazla iyi bir yerde değil. Aydaş, Yani gördüğünüz gibi atlamalı, geçmeli. Yani motoru düzgün kullanmadığınızda ramuğu veya traktörü yatırabilecek yerler var. Böyle ramuk çekiyor traktörü. Öyle. Şimdi babamın kaldığı yeri de göstereyim. Babam nerede kaldı? Tabii babam kalmadı da şimdi önünde hiçbir ağırlık yok traktörün ve ramuğu da biraz fazla attık. Yani bunu attığımız yükü 480'e de attık. O yüzden bir de gördüğünüz gibi yani burası çok dik, felaket bir yer. O yüzden traktörün önü kalktı kesin. Yoksa çıkardı öyle orayı. Şöyle girelim. Şöyle çekelim traktörümüzü. Stop edelim. Bir aşağıya bakalım ne oluyor, siz de görün aşağıyı. Şöyle belki kapak fotoğrafı yaparız.
Çıkmadı lan Fiat.
Ne oldu? Askıya mı aldı?
Yok, önü kalktı. Arkasına fazla yükledik. Geri kaldırıyor diyor. Önü kalktı.
Az, az yiyin Fiat'a ya. Şöyle devam ediyoruz. Tarlayı düzlemeye. Yani dediğim çıktı, dediğim gibi Fiat'ın önünde ağırlık olmadığı için önünü çok çabuk şekilde kaldırıyor. Yani bir kazığı da takıyoruz. Ufak bir çekimde dahi önü kalkıyor yani. O yüzden bu yönden biraz sıkıntısı var Fiat'ın ama önü ağırlık aldığımız zaman çözebiliriz. Şöyle şuraya atlayayım ben. Kepçe de beni ezmesin. Devam ediyoruz. Bura çamurdu işte, bataklıktı. Buraya böyle kepçemiz götürdüğümüz kumları tesviye yapıyor, düzeltiyor. Tamam Murat abi. İşte yani çok geri gitmen dedi. Çünkü şurası çamur. Zaten Fiat bir girerse daha oradan çıkarması pek mümkün değil. O yüzden şöyle ileriden ileriden dökeceğiz. Çok çamurdu burası gördüğünüz gibi. Şimdi burayı kepçe düzeltti. Yani şurası çamur hala, çok çamur. Şurası da gördüğünüz gibi traktörler gide gele gide gele burayı çukur bir yer yaptı. Şimdi şöyle Babam gelsin bakalım, ilk Fiat'la yanaşsın. Ne olacak, ne gidecek? Şöyle arka kapı açalım. Kaldır baba. İşte kasayı düzgün yığmadığınızda başınıza böyle şeyler gelebilir. Yani kum arkalak yığıldığından traktörün önünde kaldırdı ve şu yanına daha fazla atıldığından kasa bu yana doğru kaydı. Göründüğü üzere. Şöyle boşaltalım. Tamam baba, bir şey kalmadı, ileri git. Yok yok. Şöyle Fiat'ın getirdiği kum. Evet arkadaşlar, şöyle geri geri yanaştım ben. Videoyu alamadım orayı tabii ki de. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi yavaş yavaş kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir kapanış yapayım dedim. Bugünlük işimiz bu kadardı. 4 araba yetti. Şöyle traktörlerimiz burada. Yolumuzu düzelttik. Güzel bir yol oldu. Kepçemiz de son rutuşları yapıyor artık.
Gel ağzını koyarak gel. Ya makine yatıyor, yatıyor.
Şöyle.
Tamam, ağzı yatıyor, yere düzeliyor, o kadar vurur o zaten. Bırak, uğraşma.
Şöyle bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşürüz. Esen kalın.